Merhabalar arkadaşlar. Bugün Özlemce Yemekler'de sizlere tavuk yahni yapıyoruz. Gerekli olan malzemelere açıklama kısmından bakabilirsiniz. Şimdi yahnimizin yapılışına geçiyoruz. Bonfileleri bu şekilde doğruyoruz. Kuşbaşı olacak şekilde. Doğramış olduğumuz bonfileleri ocağımıza alıyoruz. Suyunu salıp çekinceye kadar pişmeye bırakıyoruz. Soğan ve sarımsakları yemeklik doğruyoruz. Kapya biberleri doğruyoruz. Yeşil biberleri doğruyoruz yemeklik olacak şekilde. Kabuğunu soymuş olduğumuz bir tane domatesimiz vardı. Onu doğruyoruz. Tenceremize 4 yemek kaşık zeytinyağı ilave ediyoruz. Soğanlarımızı ve sarımsaklarımızı sotelemeye başlıyoruz. Soğanlar pembeleşti arkadaşlar. Şimdi içerisine biberlerimizi ekliyoruz. 1-2 dakika sotelemeye başlıyoruz. Domatesini ilave ediyoruz. Salçasını ilave ediyoruz. Salçanın kokusu çıkana kadar kavurmaya devam ediyoruz. Tavuklarımız suyunu saldı ve çekti arkadaşlar. Şimdi yemeğimizin üzerine koyuyoruz. Daha lezzetli oluyor bunu yapmamızın nedeni. Şimdi tuzunu ve baharatını ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz. Tavuk yahnimizin suyunu veriyoruz. 2,5 su bardağı su ilave ediyoruz. Tenceremizin kapağını kapatıp 15 dakika pişmeye bırakıyoruz. Tavuk yahnimiz pişti arkadaşlar. Yahnimizi servis yapıyoruz arkadaşlar. Herkese afiyet olsun. Özlemce Yemeklere abone olmayı unutmayın lütfen.